Evet arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba akşamı Güzide vilayetimiz Elazığ'dayız. Elazığ'da sekiz koşulu bir program var bugün. Ee, güzel bir program var aslında. E, yani böyle delikanlı gibi koşu olursa tutulabilecek bir program var. Ha, çok mu verir az mı verir bilemem ama. Evet, birinci dörtlü ganyanla başlayalım. sekiz koşulu programda biliyorsunuz birinci koşu. Birinci dörtlü ganyanın ilk ayağı olmuş oluyor. on yedi kırk beşte Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Ekürüler e, burada bizim için ön planda arkadaşlar. E, her ne hikmetse bu bin bir dem Abdullah Çankaya ile e, Taşo, Muhammed Baran Çakmak'la bu bir ve on bir yani. Burada biz bu atların e, iyi koşacağını düşünüyoruz. Böyle daha evvelden böyle bir Şanlıurfa çalışmaları falan var. Böyle yirmi sekiz buçuklar falan. Bu bin, e, bin bir demin. E, diğeri de kapalı yani. Böyle hiçbir şey ortada, bir şöyle dandik bir çalışması gözüküyor bu Taşo'nun. Neyse uzatmayalım. E, altı numaralı pilot İsa Katar. dokuz numaralı Özdetay Mehmet Emin Doğan. beş numara Kutatgu Bilik diyeceğim ama Kutatgu Bilik. Mehmet Ali Aktürk. E, güzel isim ama. iki numaralı Gencer Bey'i Mehmet e, Doğan değil mi? Pardon. Mehmet Doğan, evet. bir, on bir, altı, dokuz, beş ve iki diyoruz buraya. İkinci koşu şartlı üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada üç numaralı Merve Ana'yı banko atalım arkadaşlar. Ee, bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz. Aksi takdirde burada çok bambaşka bir at gelebilir. E, yedili plası içinde düşürürlerse artık yapacak bir şey yok. Yani üç numara Merve Ana'nın e, Ferit Yardımcı ile kazanması lazım. E, aksi takdirde burada e, ilk kez koşacak olan Dilşat Bey veya e, yine ilk kez koşacak olan Karlı Güzel Oğlu burada devreye girebilirler e, diyoruz. Karlı Güzel Oğlu. Karlı Güzel'in oğluymuş yani bu. Yani İsa Hakkımız kendi çalıştırmış bu safkanı bu arada. Karlı Güzel ama Mehmet Doğan'a vermiş binsin diye bu bunu seçmiş Dilşat Bey'i. Neyse biz Mervane şimdilik banko geçelim de arkadaşlar. Tabii orada bakarsınız siz de A G F oranının durumuna. Şimdi önemli olan yedili e, plase üç banko dedik. Altılı ganyana geçiyoruz. Önemli olan altılı ganyan tabii ki. E, kısa vadeydi dört ve yukarı açtı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Şimdi burada e, eğer gözümüzü kapatıp ben dediğim gibi delikanlı koşu olursa iki numaralı Airman'in bu grubu geçmesi lazım. E, bir de üzerine Ferit Yardımcı var.
Son iki koşusunu kesinlikle baz almıyoruz e, Airman'in. Ne olursa olsun burada e, bu grubu geçecek güce e, sahip. E, tabii ki kısa vade yedi olması biraz düşündürücü ama bu safkan daha evvelden kısa vade yedileri de çıktı. Yani çıkmadı bir şey kalmadı. E, kısa vade yedileri çıkmayı bırakın. Bursa'da kısa vade yediyi kazandı bile bu Airman. E, yani Türkiye genelinde iyi gezdi ha. Yani ben bu kadar gezmedim yani Türkiye genelinde. Yani dünyayı gezdik ama Türkiye'yi gezemedik bu kadar. E, bu at gezmiş ama yani benden fazla yer görmüş. Airman. E, bu safkan alternatif banko. Bu safkan rakipleri kimler? dört numaralı Emin Amca, İsa Akyavuz. bir numaralı Hakim Şah, Necmi Altın. üç numaralı Bilikit, e, Mehmet Doğan ki Bilikit'te de sevdiğimiz bir safkan. Ve dokuz numaralı burada Tatvan Bey'i Menderes Avşar. Yani e, iki alternatif banko, dört, bir, üç ve dokuz numaralı safkanlar diyoruz. Evet, dördüncü koşuya geçelim. Burada handikap on beş, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar günün hemen hemen en zor koşusu bu. Ee, beklenmedik bir at gelecek burada, bunu söyleyeyim size. Hani böyle geniş düşünenler artık bilemiyorum ne yaparlar ama e, önceliğimiz üç numaralı Porsuk Kızı burada Hasan Altundağ ile. E, bu safkan arkasından beş numaralı Komet Abdullah Çankaya. yedi numaralı Dikme Ağası Ferit Yardımcı. dokuz numaralı Balkuhan Burak Bektaş. on numaralı Kılıç Bağı Necmi Altın. sekiz numaralı Ulugöl İsa Akyavuz. Şimdi burada arkadaşlar iki tane daha at söyleyeceğiz size ama yani bunu istiyorsanız yani tabii yazarsınız, ister yazmazsınız. Bunlardan bir tanesi on dört numaralı Okan Ağa, diğeri de bir numaralı Arda Bey. Yani on dört ve bire de bir bakın arkadaşlar. Yani zorlamıyoruz ama dediğim gibi A G F oranlarına göre bir, bu son koşusunu kazandı. Ee, burada bin yedi yüz altmış bir kilo bilemiyorum yani arada on var. Birisi yani verdiğimiz bir tanesi dokuz buçuk kilo var arada, yani on kilo var yaklaşık. Okan Ağa. Ee, biri uç, diğeri öteki uç. Evet. Tekrar edersek burayı üç, beş, yedi, dokuz, on sekiz artı on dört ve bir. Sıkıntılı bir ayak. Beşinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada beyaz gölgeyi banko atacağız. Beyaz gölge burada Hasan Altundağ ile kazanacağını düşünüyoruz. Ee, burada beşinci koşuda beyaz gölge e, Serhan Tay yavrusu. Zaten Hasan Altundağ iki defa bindi. Ee, birinde üçüncü, birinde ikinci oldu.
Genelde Elazığ'da Safkan formda aslında ama bir türlü meydandan çıkamıyor. Bu sefer çıkar diye düşünüyoruz arkadaşlar. Hak ediyor yani. Susen grubu antrenör etmiş. Kazanacaktır diye düşünüyoruz. Altıncı koşu şartlı iki. dört yukarı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Şimdi yine sıkıntılı bir ayak burada. Ee, tabii yani burada bir görüşümüz var. Hani kısaltmaya çalışıyoruz bu tip e, ayakları ama e, yine de sürpriz konumda olma ihtimali çok yüksek. Ee, burada ekürlerimiz ön planda görüyoruz açıkçası. iki numara Ertunga ve on numara Hasan in My Heart. Ee, Abdullah Çankaya ve Hasan Altundağ. Arkadaşlar burada ön planda görüyoruz. Ama bu ekürlerin arkasından üç numaralı Boztepe Bey Necmi Altın. Ee, bir numaralı Baba Mercan e, Mustafa Işık. Şimdi e, ekürler üç bir burada bizim olmazsa olmazımız arkadaşlar. Yani bir, iki, üç öyle diyelim. En azından öyle daha iyi akılda kalır. Ha, bu safkanların arkasından e, yani bunları da ister yazın ister yazmayın ama dokuz numara Efes Ali Ferit Yardımcı, ben hani şahsen inanmıyorum geleceğine. altı numara Boza aynı şekilde sürpriz konumda olur. E, Boza'yı aslında bakın arkadaşlar, yazıp yazmamakta tamamen özgürsünüz. Hani yazmaya da bilirsiniz. İlla demiyoruz biz. Sadece bakın diyoruz ve dört numaralı Mazlum Ağa ise Akyavuz'da ona da e, bakarsınız ama Mazlum Ağa bence e, burada yazılması gerekir diye düşünüyorum. E, şu an için daha henüz A G F'lerde çıkmadı ortaya diyoruz. Evet, bir, iki, üç ön planda, dokuz, altı ve dört de arka planda ama buraya bence bir, iki, üç ve e, dördü ilave etmek lazım açıkçası. yedinci koşu handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada bir alternatif bankomuz var. Bir numaralı Begonya Hasan Altundağ ile alternatif banko. Evet arkadaşlar, belki yukarıda e, bir tane direkt banko verdik. E, belki ama bu işin biliyorsunuz e, orada gelecek burada gelmeyecek yok. Bir gün Abdullah Çankaya üç dört tane koşu kazanmıştı hatırlıyorum ben. Yani Hasan Altundağ da kazanabilir. Yalnız bu safkanın iki tane e, çok dişli rakibi var. iki numaralı Taşkayalar, Mehmet Taşkaya ve yedi numaralı King Mehmet Necmi Altın. Yani bu safkanları eğer e, ekarte edebilirse okey. E, üç ve dört numaralı safkanlarda tamamıyla size bırakıyoruz arkadaşlar. Miss Myers ve Big Moon e, burada. E, gelir var mı derseniz var ama onları size bırakıyoruz. Bir alternatif banko, yedi ve iki rakipleri diyoruz. üç ve dört de isteğe bağlı olarak isteyen yazar. sekizinci ve son koşu handikap on beş, dört ve yukarı açtı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. on sekiz tane safkan var burada. Şöyle içeri alabiliyor muyuz? Evet. Alabiliyoruz.
Evet, yine zor bir koşu ama imkansız değil. Şimdi burada bizim gerçekten çok sevdiğimiz bir at var. Ama bu atı geri plana aldılar falan. Şimdi arkadaşlar ben biz şöyle düşünüyoruz. Bugün bu atı yine kazandırmak isteyecekler. Grup uygun. Ee, bir de yeteri kadar dolaştırdılar bu atı. Bile bile kazandırtmadılar bakın. Ben net diyorum bunu size. Bile bile bu e, Belfast'tan bahsediyorum. iki numaralı Belfast'tan. Ama bugün tekrardan böyle Elazığ'a getirdiler. Elazığ'da en son kazanmıştı. Ee, zaten bu Safkan meydanından şartlı üçle Elazığ'da çıktı hatırlayanlar. Daha sonra e, arka arka iki tane daha kazandı Ferit Yardımcı'yla. Sonra bir anda bir Şanlıurfa, bir Diyarbakır, Şanlıurfa, Şanlıurfa artık kazan yani. O kazana düştünüz mü? <laughs> Fokur fokur e, kaynatır böyle işte. Zoraki bir ikinciliği oldu orada. Daha sonra Elazığ'a getirdiler yine. E, yani sevdiği pistte diyeyim ben size. Yine sevdiği pistte. Kendi düşüncemiz yine kazandırmak isteyecekler arkadaşlar. Bu, şap, bu safkanı burada kazandırmak isteyecekler. Ama e, bu safkanı düşürürsek ne olacak? dört e, numaralı Yusra Bebek, Mehmet Ali Aktürk ve beş numaralı Baba Nasuhi burada ekürler devreye girecektir. Özellikle dört numaralı Yusra Bebek, Yus, Yusra Bebek. iki numaralı Bel, e, pardon özür dilerim. bir numaralı Gök Yıldız Abdullah Çankaya. sekiz numaralı Run for Peak İsa Katar, dokuz numaralı Ertuğhan Burak Bektaş ve yedi numaralı Garanor Mehmet Taşkaya. Bunlar da devreye girebilirler. Ha, e, yine burada isterseniz yazarsınız, isterseniz yazmazsınız arkadaşlar. İki tane at daha vereceğiz size. E, on altı numaralı Chain Breaker e, ve e, yine e, burada on bir numaralı Kurtuluş Bey'i. on altı ve on bire de bakarsınız. Bunu yazmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum ama bakın e, sürpriz eğer olursa bu atlardan biz bekliyoruz sürprizi. Ya on altı numaradan İsa Akyavuz'la, tecrübeli jokeyle ya da e, burada e, Kurtuluş Bey'i yine tecrübeli jokey Necmi Altın'la arkadaşlar. Çünkü bunları da ha, burada gelmez dediğiniz zaman bu jokeyler tutuyor. Burada gelmezlerin hepsine geliyor. E, bu da bizim e, kendi düşüncemiz tabii diyoruz. Evet, böylece Elazığ ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Bugün aynı zamanda İstanbul'da var. Arkadaşlar İstanbul e, altısını almayı düşünüyoruz premium üyelerimizle beraber. Çok mu verir az mı verir bilemeyiz ama e, <clears throat> bir tane alternatif banko, bir tane bankomuz var. sekiz koşulu program var orada da. Premium üyeleri bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.